Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Barış var, Aga var, Agaların kralı var. Hoş geldin Aga.
Hoş buldum yavrum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde Warp Mob'da maden kazıldığını, yani madendeki, yani oradaki demirleri, kömürleri kırabildiğimizi öğrendik. Onları kıracağız ama ondan önce ben şunları, yani oy kullanarak bunları aldık. Bunlarla hani bunları açacağız, bakalım ne çıkacak. Görüyor musun lan sen de?
Görüyorum.
Bu ne lan?
Aa şey çıktı. Ta örs örs.
Örs geldi.
Sen daha. İnek çıksın ya.
Yine ne yapacaksın ya? Güzel bir şey çıksın.
O otuz iki de onun.
Oo. Güzel. Şimdi bunları...
Oğlum bu ne kadar yapıyor? Bu çok para yapıyor ha. Ciddi çok iyi para yapıyor oğlum.
Oğlum elmas çıksa bu kadar sevinmezsin lan.
Elmas boş ver.
Çünkü sen alacaktın.
Evet.
Aa, iki tane iki elmas blok çıktı. Dört altın blok çıktı lan.
Çok umurumda değil açıkçası arkadaşlar. Kaktüsler büyüdü, ben şunları alayım.
Bak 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 bak.
Kum var mı?
Adaya renk kattı.
Bakayım. Allah Allah. Zenginlik göstergesi. Kum var mı kum?
Kum mu?
Ha?
Yok.
Hayda. Kaktüsleri ne yapacağız? Büyüyenler kalıyor. Neyse. Bugün bence
Şimdi al sen bunu da şey yerine ayarla.
heh, ağaç yerim.
Aynen, ağaç yerine ayarla. Ma istiyordun. Paran yetmiyordu.
Doğru. Doğru.
Fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Ekonomi her yerden vuruyor bize.
Şimdi ben onun için biraz taş kazacağım. Biraz kendime yer yapacağım onun için.
Yer yap onun için.
Ondan sonrasında çit lazım. Ağacımız var mı yetecek kadar çite falan?
Ağaç var ya. Ağaç sıkıntı değil. Yapıyoruz ağacı.
Tamam. Ondan sonra bir mob yerine gideriz. O orada biraz kasılırız.
Aynen. Set yaparız, öyle gideriz ya. Yani gerçi set yapılacak malzeme yok da.
Demir yok o kadar. Zaten iki tane demir şey yaptık.
Oğlum bunlar bayağı büyüdü ha.
Kazdık. <laughs>
Bizim sesimizi duydular herhalde.
Büyük ihtimal.
Çünkü bu kadar büyümüyordu. İmkansızdı. Kaktüs de büyüsün de farm yapalım.
Kaktüs biraz büyüdü. Chest'te var yedi tane falan galiba.
Kaktüs birazcık büyümüş, çok olmasa da. Hani farm yapabiliriz ya. Şunları da al. Tamam. Çok güzel oldu. Şunları da kır.
Bu arada yerleri ayarlasak mı ya?
Onun yerine
Mesela bu ağaç yerini vesaire.
ayarlayalım da şöyle bir şey yapalım. İlk önce en sınıra kadar gidelim. Adı büyütelim. Yani sadece bir taraftan bile büyütsek olur.
Bence öyle kötü durur ya.
Ama şimdi bak, buraya ağaç yaptın, tamam mı? Bir bak bana.
Aha.
Şuraya ağaç yaptın diyelim. Bunun ilerisi de tekrardan bir şey olacak. Kötü durmaz mı?
İyi tamam gideyim hadi.
Sen hadi git. Oğlum harbi bak, direkt büyüyorlar lan. Maşallah.
Güzel güzel.
Ne oldu böyle abi?
Aa, İnek varmış lan diyecektim. Bizim inek olduğunu unuttum.
<laughs> Aa tamam, sonuna geldim. Yaklaşmışız oğlum <laughs> zaten sonuna.
Ondan diyorum ya, sonuna gel oradan devam et işte. Dur ben de sana yardım edeyim biraz, sonra gidelim bir warp moba.
Tamam, sonu bura. Buradan çeviriyoruz etrafını. Sonra etrafını dolduralım içini.
Aynen, birazcık yapalım yeter.
Yok yok, burayı bugün full dolduralım burayı.
Zaten kardeşim bir tane video çekeceksin. Video dışında doldurabiliriz burayı.
Hayır. Yok. <laughs> Ben doldurmak istiyorum şu an.
Tamam sen doldur. Ben de gidip diğerlerini halledeyim. Şurayı sadece şöyle yapayım.
Aslında moba gidip
Onu ben yapacağım. Sen burayı doldur.
<laughs> Tamam. Demir alıp bir şey yapabiliriz.
Sonra sen de gelirsin. Tamam ben yapacağım onu, rahat ol.
Demir bana şey çöz. Taşlı olmuyor biliyor musun? Aa, elmas alabiliriz lan. Elması yapalım. Satıyor, satacağız mı onu?
Hayır satmayacağız. Elmas satılır mı lan?
Tamam kullanak oğlum. Yap bana elmas kazma. Sana da yap.
Ne kazması kardeş?
Ne yapacaksın? Mezara mı götüreceksin?
İlk önce bir şeyleri kazalım, bir sakin ol.
Kaç tane blok var? Altın. Altın yapayım ya.
Lapisimiz kırk yedi taneymiş lan, çok iyi.
Altında güzel para yapıyoruz lan. Altını satalım.
Altında da elmaya yapacağız. Altın elma.
Arkadaşlar adayı satıyoruz. Hikmet ada.
He. Al bak sana bunları da veriyorum, hadi mutlu ol.
Ne o? Oğlum sen video arası mı kasıldın? Bu ne? Elmas zırh çekmişsin.
E, elmas mı? Evet arkadaş kör.
Altın. Altın hepsini şey <laughs> demir. Aa, kitaplık falan lazım.
Kitaplık lazım.
Büyü.
Tamam bir tane kazma yapmam lazım.
Acil.
Elmamız yok ki. Hiç ağaçtan elma düşmemiş lan.
Evet. Öyle sıkıntımız var. O ağaç yerini yapalım. Güzel bir şeyler yapacağız. Kazma yaptın mı?
Kendime yaptım.
Elmas mı yapacağız yoksa?
Kazmayı mı? Bilmiyorum ki, bak on sekiz tane elmas var. Aslında direkt set de yapabiliriz ki.
Seti ne yapacaksın kardeş? İkimize birden set çıkıyor mu? Bana altın set yap ya. Satmıyorsak. <laughs> Ben altın olmak istiyorum.
Altın mı olmak istiyor?
Köylüyüm. Köylü olduğum için <laughs> altın beni bozar.
Hadi, hadi senin normalde satsak ne kadar para gelir lan?
Bak bakayım. Oğlum satıyorsak satalım, boş ver. Uğraşmaya değmez.
Envanter düzenleyeyim. Şuradan ben taş yok.
Tanesi iki dolar lan.
Altının.
Evet çok az. altmış dört dolar falan gelecek. yetmiş iki dolar gelecek. Hiç gerek yok.
Ha. Ben zaten daha demin kırk iki şeye verdim. Toprağa <laughs> verdim.
Al sana bunu yapayım. Hadi gönlün olsun. Gel.
Tamam. Gömleğimiz geldi.
Gel abi gel abi gel abi. Al.
Oy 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 oy. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Şunu şöyle koy.
Diyorum ben.
Aşağı niye atladın lan?
<laughs> Acıktım aga, ne yapayım?
Hey Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Çok güzeldi. Gittin gittin atladın.
Ağaç düşmüş bak, onları topla be kardeşim be.
Oğlum keşke el, demirle bunları yapıp burayı zırh yapaydık ya. Neyse.
Ne lan? Anlamadım ben.
Yanlış yaptım da biraz ondan bahsettim.
<coughs> Pardon.
Önemli değil kardeşim. Şimdi burayı da yaptık.
Bana bir kazma lazım acilinden. Altın kazma da olur. Bak bak bak, kalanları da altın dizmiş.
Al.
<laughs>
Neredesin sen?
Dayım.
Al.
Oy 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 oy.
Ne oldu biliyor musun?
Ha.
Elmas kazma yapacaktım. Dedim buna demiri verip kendim elmas yapayım.
Oğlum taşı ben kasıyorum. <laughs> Sen niye elmas alıyorsun?
Ben de gideceğim maden kazacağım ya.
Ya yalan dolan arkadaşlar.
Evet. Abi hemen buraya niye geldiniz lan? Oğlum bunlar buraya gelmiş lan. Bir çekilin abi, bir açılın. Vurmayın da abim ananı. Bunlar beni dürtüklüyor.
Oğlum onlar.
Oğlum bunlar kalabalık he.
Geleyim.
Gelme. Aha elmas da varmış lan burada.
Peki.
E ben bu elmasları niye kıramıyorum abi? Enderman ben sana bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım.
Selamünaleyküm dayı. Akşam oldu. Yatak matak da çözmemiz lazım ha.
Oğlum Skyblock serverında yatılır mı?
Ne bileyim.
Cahil. Gerçi sen envanteri soran insansın. Özür dilerim.
Aa, cahilim dünyanın. Bakalım. Tamam. Ben bu arada yatak yaparım.
Bunlar beni var ya.
Bak. Seni de katlederim çocuk.
E yap yatak kardeşim, ne olmuş?
Yün, ipten yapacağım şimdi, bekle. Vay.
Bir de iki iki geliyor, çok iyi. Bu demirlerle biz huni falan da yaparız.
Aa, çok iyi olur.
Şunları keşke kırsak da bir gelmeseler. Aha. Aha level kasabiliyorsun lan, bak buldum.
Bunlar bug değil de acaba oyunun şeyleri mi? Karpuz lazım mı? Yiyeceğim ben ona göre.
Karpuzu mu? Karpuzu ye ya. Nasıl olsa bir tane fidan var.
Ay şimdi iskelet.
Taşla taşla öldürmeye çalışıyorum bunları.
Ya vurma vurma.
Abi bunlar beni var ya bayağı dürtüklüyor. O yüzden birazcık yukarıya çıkmam lazım tekrardan. Ok atma, ok atma. Ok atma. Amına koyayım, ok atma.
Taş kasmam lazım. Çok taş lazım lan bize.
Tamam bayağı bir aldık. Taş mı lazım çok?
Hı hı.
Tamam ben adaya geri geldim. Bunları eriteyim ki ben. Taş sandıkta vardı galiba biraz.
Sandığa bırakmıştım da oyun başı. Ne kadar bıraktım hatırlamıyorum. Yok. Sen de daha demin alıp bana vermiştin.
Ben aldım.
Gelmedi üstüme.
Geldi. Bak görürsün. kırk tane geldi.
Bir stack var.
Oh maden büyüyor. Ay maden demişim. Şu demirleri de bölelim abi. iki saat.
Sandık odası falan da hesabı bir şeyler yapmamız lazım.
Sandık odası falan yapacağız kardeşim, sabır. Yavaş yavaş olacak.
Hepsini bir bölümde bitirip oyunu bırakıyoruz.
Senin niyetin o işte.
Alaka bu oğlum. Adana kebap falan.
Şimdi ne yapacaktım ben? Şunları bir altından çıkarayım abi. Altını sevmedim. Ben anlamam kardeş, bana ne. Ayarla da para ihtiyacımız var, hadi çabuk. Ben de bir küçük şey yapacağım da.
Az. Plan iptal.
Neden?
Yanlış yere koyduk.
Bunları buradan böyle sandık yapayım kendime.
Ya şimdi kafamda bir şey var.
Tamam sandık yaptık. Şuradan demirleri alıp bunu yapalım. Oo elma bir tane daha düştü, çok iyi. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Bunları al abi. Kaktüs farmı yapmaya başlayayım. Temelini atayım en azından.
Ben onu at, ben de burayı yapayım.
Şimdilik zaten aslında şuradan da mı gitseydik kaktüs farmı için? Neyse kırarız ya şimdilik. Yavaş yavaş atayım, zaten malzeme yok.
İki.
Yalandan şurayı yapayım.
<laughs> Yalan. Şöyle. Tamam. Şuraya da bir tane kapı attık mı dayı? Tak.
At,
Ağaç yeri hayırlı olsun.
attım mı?
Haneye hayırlı hesabı. Nasıl? Bence iyi.
<laughs>
<laughs> Bence fikrimce yani taşın üstüne değil de altına toprak koyalım.
Hı hı.
Mesela yani üstte gözükmesin toprak, altta gözüksün. Çok kötü görünür ama.
Koy kardeşim.
Öyle.
Tamam, şimdi buraya da huniler koyacağız. Şuraya da sandığı koyarız. Hunimiz çok az ama sandık sandığımız da az lan. Odun var mı sende?
Yok. Hepsini çit yaptım.
Allah'ım ya Rabbim ya. E ne yapacağız?
Yok oğlum tahta mahta gidin buradan. Ektik işte oğlum, büyüyecek.
Kemik tozuyla büyütsene.
Yok ki.
Gel bende var.
Şu an başka işim var benim.
Bak şimdi.
<laughs>
Bir tane buraya koyduk, bir tane buraya koyduk.
Tamam. Ver bakalım toprağı baba pulu.
Bekle bak. Şuraya koyayım ben. Sonra bunun altına şunu koyduk. Tamam. Hoppala. Şuraya iki tane. Lan. Tam sandığı koyduk. Niye bu su böyle oldu? He, burası böyle olduğu için. Allah Allah. O zaman biz bunu yere değdirmeyecektik.
<laughs> Allah.
Bir daha yanlış yaptık, bekle.
Chest'e değmeyecek.
Sen neredesin lan?
Bana şey lazım, kazma.
Yap kardeşim. Dur.
Demir var mı?
Demir mi?
Evet.
Ocakta var.
Tamam şimdi.
Yok akşam maşallah.
Şurayı böyle yapalım. Bilerek buraya da şey koyacağız.
Chest'e attım şeyi.
Neyi?
Demiri. Kalan demiri.
Oğlum bu da çok lan. Dur şuraya yapmayacağız. Aradaki fark iki olmasın. Burayı kır. Tamam önemli değil. Yanalım.
Şimdi biz bu tarlaya uzağız ya, inşallah olur lan. Olmama ihtimali var mı?
Var.
O zaman
Tarla nerede? Tarlayı buraya mı yaptın?
şurada
Allah'ını seviyorsan.
soruyorum.
Helal lan sana. Tamam böyle böyle yapıyoruz işte.
beş, altı.
Sadece ilk kat böyle olacak. Diğerleri böyle olacak. Süper oldu. Bu daha ne yanıyor lan?
Suyu kaç blok götürüyordu lan?
Koydun ya yedi galiba. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizmiş.
Buraya bir tane atsak hepsine gidiyor galiba, bakayım. O hepsine gidiyor, çok iyi. Bana bir tane su please.
Oğlum git al ya, Allah Allah. Kova var mı?
Yok.
Kova bende var.
Şöyle yapalım. Burayı büyütüyoruz çünkü bu taraf büyüyemez.
Kaktüs farmı büyüse yani büyütsek çok iyi olur da. Bu zaten geçici şu anlık. Abim bu gene gelmiş.
Şu anlık toprak bu kadar olduğu için kapatıyorum bu tarafı.
Şimdilik kapat abi. Sandıkları da al. Huni yap. beş tane huni mi yaptın? O da olur. E, gerizekalı lan.
Böyle şöyle. Şimdi ışıklandırmaya sağladım. Aa, ben ne istemiştim senden?
Şimdi
Su. Kova neredeydi aga?
şuraya bir tane atsak buraya gelecek mi? Kova bende.
Kova yok. Ya yapayım bir tane kova ya.
Demirler de bende. Var mı demir?
Bende var.
He.
Aha. Lan yanlış suyu aldık. Oğlum ölüyorsun ya.
Oğlum şeyim yok ki.
Neyse.
Baltam yok ki vurayım. Bir de pezevenk <laughs> senin yanındalar.
Çok üzüldüm seni.
Geçiyorlar bana vuruyorlar.
Heh. Oğlum enderman falan var. Lan durun.
Mal zombi aşağı indi.
Kapadım burayı.
Balta yapmam lazım. Heh. Hatta kazma da yapayım. Hepsini bunda kırmayayım. Balta, çapa, kazma. Hepsini yaptım.
Üf, setler kırılıyor.
Hangi Enderman'e vurdum?
Vur.
Enderman'e vurdum.
Vur. Ne olacak oğlum?
Öldüm. Anana öldüm.
Tamamdır. Ben hazırım. Neye hazırım bilmiyorum ama hallettik. O zaman bu bölüm burada bitiriyorum.
Tamam. Benim şey bitti. Işıklandırma falan fistan aşağı şeyler kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Ne yaptık? Ufacık iki kaktüslü. Hatta üçüncü kaktüsü de koyalım lan. Bir tane daha vardı. Oo. Aynen şunu da koy. Nasıl koyacağız lan? Bekle. Ne yaptık? Kaktüs farmı yaptık. Şu an bu geçici bu arada. Adayı büyütünce yerine değiştiririz. Tamam. Ondan sonra çok çok güzel, aşırı güzel bir tarlamızla şeyimiz var.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Neydi? Ağaç yerimiz.
Ağaç yeri.
Hani en azından ortalıktan kalkmış oldu. Barış agamın eline sağlık.
Eyvallah yavrum. Gülme ağzı.
Bu kadar güzel build'leri yapabildiğini bilseydim ben başka serilerde de yanıma alırdım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.